Herkese merhabalar. Yeni bir mir dört videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün İsmail var yanımızda. İsmail de D C'de. Beraber çekeceğiz. Benim bilmediklerimi o aktaracak. Şimdi abi normalde işte level nasıl kasılır, power nasıl kasılır, spirit nasıl çıkar diye videolar atıyorduk. Ama bir şey unuttuk. Geçen gün bir arkadaş söyledi hatta. Oyunda görmüş bizim karakterleri. Hani şu videoyu çekseniz daha iyi olur yok falan dedi. Mantıklı da geldi. Abi Spirit'i çektik. Ama Spirit Stone'ların ne halta yaradığını doğru düzgün birçok insan bilmiyor. Hangi Spirit'e hangi Spirit Stone takılır? Hangisi ne özellikler veriyor? Bunların hepsini tek tek bakacağız. Ondan sonra hangisine neye takmak daha mantıklı? Bundan bahsedeceğiz. Değil mi İsmail?
Kesinlikle abi.
<laughs>
Benim yaptığım hatayı yapmayın.
Onu ben de çok yapıyorum. Çok Spirit Stone'um çöp olmuştu lan. Rare mare hep gidiyordu anasını satayım. Çöpe gidiyor direkt.
Sa- saldırı petine X P Stone'u takmayın.
Heh, bunları yapmayacaksınız. Ama yalnız bu hesapta benim hesabımda ben sandıkların alayını açtığım için hiçbir Spirit Stone'um yok. O yüzden bizim yan çar onunla bakacağız. Bu da burada arada kalsın. Adam gelirse söyle İsmail'e. Ben bakamayacağım şimdi oraya.
Ben kapıyı kolluyorum abi, sıkıntı yok.
Tamam. Basıyorum o zaman ben. Geleceğim mi tekrar? Devam eder miyiz burada?
Ee, ederiz abi.
Tamam. Uzatıyorum o zaman.
Osmos'u öldürürüz.
Aynen öyle. Uzattım. Şimdi geldik şeye. Yan çara. Yargı. Allah'ın ezi. <laughs> Şaka maka Süleyman çok işe yaradı bu karakteri ya. Şimdi abi bundaki sandıkları açacağız. Bunda hem Spirit Mipirit alayı var. Hangisini hangisine takmak mantıklı ona bakacağız. Çünkü çok fark ettiriyor. Harbiden hani P V P'de olsun, kasarken olsun, itemlerde olsun çok büyük farklar yaratıyor. Bunları deneyimleyelim. otuz iki tane sandık varmış anasını satayım. Bunda da fazla yok. Ama açacağız. Yapacak bir şey yok. Aç abi otuz iki tane. Oyuna yeni başladınız. Yeni bir karakter açtınız. Bu arada kamera açmadım. Bilginiz olsun. Ama e, kameralı olacak yine videolar. Şimdi nerede bunlar? Spirit bölümünde bir sürü Spirit Stone çıktı. Tabi olmayan çok Spirit Stone var. Onları da göstereceğiz bulabilirsek. En kötü marketten gösteririz. Abi oyuna yeni başladınız. Spirit Stone'lar çıkıyor. Uncommon böyle. Ezik Spirit Stone'lar. Bunları bence hiç takmayın. Buna hiç bahsetmeyin değil mi İsmail? Bunlar hiç gerek yok.
Yok, onları hiç bahsetme abi.
Hatta ilk önceliğiniz şey olsun. Bu çıkan Uncommon Spirit Stone'ları direkt Codex'e yapıştırın abi. Direkt Codex'i fullleyin. Yapılanlar nerede Allah bilir bunda. Şöyle aşağı indireyim belki çıkar. Ama bitenleri göstermiyor değil mi?
Onları yeşil pete bile takmayın ya. Gerek yok.
Aynen. Aynen. Yeşil pete bile takmaya gerek yok. Tamamen direkt Codex'e yapıştırın. Fazla mı kaldı? Artık Codex de bitti. Kombinden yapıştırın gitsin, rare çıkarmaya bakın. Neredeydi lan? Ha burada.
Burada. İşte bunları yapacağız. Rare çıkacak mı bakacağız ama ilk önce bakalım. Hani hepsinin aynı sonuçta. Uncommon, Rare, Epic. Hepsi aynı özellik veriyor. Sadece özellik seviyeleri artıyor. Şimdi elimizde ne varmış? İlki. Abi Living Wraith Talisman diyor. Şimdi bu Spirit Stone ne boka yarıyor? Ha, bu üstünde yazıyor. Drop Chance Boost. Bu droplardan çıkan itemlerin daha fazla almanı sağlıyor değil mi?
Bir saniye abi, hemen gelmedi ya.
Lucky patlatıyor.
Aynen aynen, Lucky patlatıyor.
Heh, bu Lucky patlatıyor. Bakın ben bir boka yaramaz diyordum. Hani bakmıyordum bile bunların yüzüne, rare'lerine, epic'lerine. Abi bunun için ayrı bir yer yapacağız. Sade drop chain için. Nasıl? Spirit'e geliyorsun. Burada bir sürü spirit var. Burayı açıyorsun abi. Slotlar. Buradan beşinciyi mesela drop chance boost olan pet ve spirit stone'ları yapmanız gerekiyor. Yani bunun rare olduğunu düşün veya epic olduğunu düşün. Senin drop chance veren petine kesinlikle bunu takacaksın ki boss falan kessin de. Hani bu raidlerde, boss raidlerde de yarıyor bu arada. Bakın. Bosslarda, boss raidlerde oradan aldığınız dropların daha fazla çıkmasını sağlıyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Düşünsene hani epic ihtimalini arttırıyor ya. Bundan iyi bir item var aslında. Bak mesela Süleyman e, yapıştırmış abi. İki tane Süleyman'ın şeyi var. Sen söyle. Ha bunda ben eh, Legendary çıkarmıştım lan. Hayvan eti yiyen takmış direkt bak. Legendary'yi bunu ben çıkardım bu hesaba. Monster Damage Reduction mı? Doğru mu söyledim İsmail ilk defa?
Reduction olur abi, olur.
Redak <laughs> Yaklaştım. Reduction diyordum oğlum. Düşün aradaki fark.
Gelişme var.
Abi bu hayvanlardan yediğiniz damage'i düşürüyor. yüzde beş düşürüyor bile. Bakın az buz değil. Bunun full setini yaptığını düşün. Setini diyorum şeyini. Hani itemlerini, stone'larını dizdiğini düşünün petlere. Hasarınız yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş düş-, düşüyor demek. Bu da çok büyük bir rakam. Hani iki K yiyorsan bir K yiyorsun lan, daha ne? Aradaki farka bak, yarı yarıya. Bir de bu Legendary en son seviye bir item. Sonra bir sonrakine bakalım. Bu neymiş abi? Red Moon Devil Sword. Knockdown Suggest Boost diyor. Knockdown düşme olayı ama düşürme şansını mı arttırıyordu bu?
Sen adamı vurduğunda düşürme olasılığını artıyor.
Heh, tamam. Düşürme olasılığını arttırıyor. Bak bunu genellikle kullanıyorlar şeylerde falan, Warrior'larda değil mi? Warrior'lar çünkü Warrior ve Lancer full knockdown üzerine. Hele miningçiler, Allah'ım adamlar döşüyor bunları. Bütün petlere bunlardan takıyor. Rare, Uncommon ne buluyorsa miningçiler. Full Dark Silk kasan karakterlere. Her vurduğun düşürüyor anasını satayım. Kalkamıyorsun yerden, mal oluyorsun. Lancer'lara da yapılabilir. Bu neymiş? H P Potion Effect Boost. Bu pek kullanılacak bir item değil bence ya. Bastın e, aslında güzel lan. Bastın H P miktarını arttırıyor İsmail. H P potu. Düşününce anasını satayım. Harbi hayvan gibi H P potu basarsın lan.
Ya basarsın da bilmiyorum ne kadar etki eder.
Ama o kadar değil mi? E, eder aslında ama o kadar item var. Hani bu tutulmaz, yerine koyulmaz bence. Hani koya kullananlar varsa yazsın yorumlara abi. Hem de biz de öğrenmiş oluruz. Kullanılıyor mu kullanılmıyor mu? Diğer bir pet. Bu ne petiydi? Spell def veren. Oy. Bu ne lan?
Bu sağlammış.
Bu ne lan? yüzde seksen change to gain bir level and yüzde elli change to gain bir level more on shield attack. Bunun ne boka yaradığını ben de bilmiyorum. Ne demek istediğini. Ben de o kadar İngilizce yok. İsmail, sen biliyor musun?
Abi hani yüz elli şans kazanırsın bir levelde diyor. Hani bu yetmiş levelde açılan bir tane e, şey var ya, Inner Force tarzı bir yer var ya.
Hı hı.
Acaba orada hani başarı şansı mı bastığında?
Bilmiyorum ki. Abi bunu bilen bunu bilenler de yazsın.
Kill atak falan.
Biz de bilmiyoruz, öğrenek. <laughs> Bak bir tane epic.
Öğrensek iyi olur.
Bunu da ben çıkardım. Anasını satayım. Bu iki epic'i de ben çıkarttım. Bakalım. M P push. M P veriyor. Direkt M P iki yüz seksen M P ekliyor. Genellikle arbalistlere M P takıyorlar İsmail. E, genellikle Magistonlar. Benim bildiğim M P crit falan. Ama, e,
Arbalest'in canı çok gittiğinden M P çok mantıklı bir karar ya aslında.
oğlum M P mana. H mana.
Hem pardon mana mı? Ben H P ile karıştırdım.
Yok, M P mana E P E P. Yani. Ama bunu niye takmış buraya ben de bilmiyorum. Takılır mı? Tartışılır. M P takmam ben ya.
O bende olsa çok tatlı olurdu.
Ha, büyücüsün sen. Bir de bu power veriyor diye herhalde fazla kullandı herhalde. Bilmiyorum. Bu bir tane daha az ön-, heh, az önce gösterdiğimin epi.
Aldanmış.
Bunu da ben çıkarmıştım. Bu da e, yine aynı şekilde Monster Damage Reduction var. Geç. X P. Bunu herkes biliyor. Hunting X P boost. Hunting ama bak. Hunting.
Hunting.
<laughs> Abi kesinlikle bunun serisi olmak zorunda. Bunun epini de çıkarttım bu çara. Sıçacağım böyle işin içine. Nerede o? Depoya mı attım ben onu? Abi, abi bok yiyenin epini de çıkarttım depoda. Her şeyin epini buna çıkardık. Dur neredeydi lan? Heh.
Benim çarı öldürmüşler abi.
Lan o zaman beni de öldü. Aa, beni öldürmemişler. Neyse devam. <laughs> Gel. Dur direkt şeylerden gidelim ya. Burada çoğu var zaten. Buna bakmıştı. He, bu ne lan? Skill, H P, Recovery. Recovery hız demek. Benim okuma hızımı, atma hızımı, okuma hızını hızlandırıyor bu. Aynen. Sanırım. Böyle, hmm, tamam. Öyle bir şey bu. Süreyi kısaltıyor galiba. Skill okuma hızını. Ama onu da kullanmıyoruz. Bu H P genellikle kullanılıyor. Direkt hayvan gibi H P veriyor bak abi. Daha Uncommon'ı üç yüz otuz beş H P veriyorsa bunun Epic'ini, Legendary'sini düşünün. İçinden geçer. Bakalım hatta. Görebiliyor muyuz ki buradan? Aynen. bin yüz yetmiş iki H P veriyor İsmail.
bin yüz yetmiş iki.
Epi. Epi bir de. Legendary'si bin altı yüz yetmiş beş. Anasını satayım. Bu ne lan? Bu ne power verir biliyor musun İsmail?
Ayrıyetten bir pet gibi abi o artık.
Vallahi harbi ayrıyet. Aa, burada spiritler var, bakalım. Adamlar bak düşürmüş, koymuş markete, satılabilir epiklere bak. Ditmas Black Flower Epic yedi yüz golda koymuş. Bu e, ot toplama hızını yüzde on buçuk daha arttırıyor arkadaşlar. Bunun için de ayrı bir pet gerekiyor. Daha doğrusu e, spirit slotu gerekiyor bence. Çünkü daha hızlı ot topluyorsun, daha fazla alıyorsun. Bunun için petler de mevcut ama petlere girmeyeceğim. Şu an sadece Spirit Stone'lardan bahsediyoruz. Hani konumuz o. Bunun uncommon'ları sakmayın. Dediğim gibi, başta söylediğim gibi. Codex'e atın, kombin yapın. Rare ve Epic, Rare, Epic, Legendary'leri kesinlikle kullanacaksınız. Hele bundan düşüyorsa yeme de yanında yat. Ot kasarken efsane hızlandırıyor. Aynı Dark Steel mantığı gibi. Çok daha hızlı yedi saniyelere, altı saniyelere kadar düşebiliyor diye biliyorum. altıda, altıya kadar düşüyor ya. Codex'le Modex'le beraber. Daha da düşebilir. Efsane bir item. Kesinlikle kullanın. Tabi böyle satılabilir düşerse, tabii ki trade olursa satın. yedi yüz gold anasını. Bu neymiş? Bu domuzcuk pig statue diyor. Bu da o isminden anlayacağınız gibi kasarken size düşen copper miktarını arttırıyor. Bu da yüzde on buçuk ama kullanılabilecek bir item değil ya. Copper neymiş anasını satayım. Çöp. Bu da çıkmaz. Fıf. Yani çıkmasın yani. Whetstone diyor. Bu da Lucky Drop Change Boost. Bak bu da efsane bir item. Az önceki hani bahsettiğim Lucky Drop var ya. Onu da bunun yanına ekleyeceksiniz abi. yüzde beş nokta iki Epic'te. Efsane bir item. Tamamen drop şansınızı arttırıyor ve yüksek levellerde kesinlikle kullanmanız lazım. Kullanmadığınızda yarı yarıya daha az item alıyorsunuz ve çok büyük bir kayıp demek bu. Bunu da kesinlikle saklıyorsunuz. Kaç gold? Eh. Bir bin gold koymuş. bin gold de. Onun altındaki H P Potion Effect Boost geç. Lan. Almam abi ben bu itemi. Kullanmam muhtemelen. Taji Mirror. M P Potion Effect Boost. Aynı mantık yukarıdaki ama M P boost'unu arttırıyor. Geç. Lightning Bell diyor. P P Damage Reduction. P P'de yediğin damage'leri düşürüyor bu da. Mantık o. Ama bilmiyorum. Kullanılabilir ama lan kullananlar vardır. Bu da güzel bir item. Yediğin damage'i düşürüyor. Abi Arbalest'in takması mantıksız bunu bence. Kaç gold? bin dört yüz gold. Ananı. Uuu, bu ne lan? Kullanılır bu İsmail.
bin dört yüz her türlü kullanılır demek ki abi.
Abi.
<laughs>
<laughs> Tek tek varmış zaten sanırım. Crystal Seal diyor. Bu ne? Stun Suggest Boost. Attığın stun'u. Aynen bak bu tam Arbalest'ik deme. Epic. Baksana Stun Suggest Boost diyor. Stun Boost oranı arttırmıyor. Direkt boost atma oranını arttırıyor bu. Aynen.
Baş dönme. Aa, bu da çok güzel item var ya. Bunlardan diz, dizmen lazım abi P P P'deysen. Mana Crystal Seal, Debilitation, Suggest Boost. Mana ismi Mana Debilitation diyor. Debilitation ne demek oğlum? Çok ilginç.
Zayıflatma.
Zayıflatma mı? Neyini zayıflattı, zayıflatıyor ki acaba? Arkadaşlar bunu bilen varsa bunu da yazsın. Biz bunu da, bunu da bilmiyoruz. Zayıflatma mı? Neyi zayıflatıyor? Karakterimi zayıflatıyor karşındaki. Neyse. Vengeful.
Manasını yiyormuş galiba abi.
He, ismi adı üstünden Mana Crystal Seal olabilir. yüzde yedi ihtimalle.
Açık açıklamasını okudum da işte manasını bu ne azaltıyormuş.
Ha, olabilir bak. Bu da Silence Suggest Boost. Bu da Silence ama bu farklı. Bu ne işareti ki anasını satayım? Enerji. E, bu da Allah Allah. Çok değişik itemler var. Bilmiyoruz bunu da abi. Bu neymiş? Boss damage reduction. Bosslardan yediğiniz damage'i düşürüyor. Bunlara buna gerek yok abi. Bak bunu bunu geç. Bunu düşerse trade millet satın. En azından temiz gold girer cebinize. Bunu kullanılacak bir item değil bu. Çünkü bosslara hep ekip olarak gittiğiniz için pek ihtiyacınız yok. Kazma bu biliyorsunuz zaten Dark Steel, Dark Steel ve normal maden kasarken kesinlikle ihtiyacımız olan bir şey. Bunu anlatmaya bile gerek yok. Olması şart. Çok büyük artı, aynı ot gibi düşünün. Ot mantığıyla kullanabiliyorsunuz. Bu gösterdiğimiz Epic'in Rare'i Rare de önemli. Kaç gold'a koymuş? on dokuz gold. Tertemiz anasını. Aslında var ya, golden olacak İsmail, çekip çekip kombin yapacaksın. En ucuzlarından.
Yani mantıklı.
Yanlış mıyım? Anasını satayım. Tertemiz epic alacaksın.
Çok mantıklı.
İlla alırsın. Şuraya bir K gold ayır. Çatır çatır epic alırsın bence. X bunu biliyorsunuz. X için bu domuzcuğu da az önce yukarıda baktık. Bu Drop Change Boost, bunu da göstermiştik. Bu, bu da aynı şekilde Lucky Drop Change Boost. Buna da baktık. M P Potion. Kitap da var. M P veriyordu. Blue Violet Bell. P P Attack Damage Boost adından da anlayacağınız gibi P V P'lerde Attack Damage Boost'unuz artıyor. Yani vurduğunuz atağın hasarı yükseliyor. Lightning Bell, buna da baktık. Abi Monster Attack Damage Boost. Bu bence hani Spirit'te X P petleri kullananlar var ya. Bundan takması faydalı olur gibi geliyor. Çünkü Monster Attack Damage Boost'unu yükseltiyor. Ben Spirit'lerimi, Magic Stone'larımı kesinlikle e, Monster Attack Damage yapıyorum. Hasarım daha fazla olsun diye. Tamam, X P önemli. Bir arada getirmeye çalışıyorum. Ama Monster daha avantajlı gibime geliyor bana. Monster Attack Damage Boost hele E P düşerse efsane. Kesinlikle kullanın. Monster Damage Reduction. Bu bosslardan <laughs> tabi hayvanlardan yediğiniz damage düşürüyor.
Helal be.
Bunu kullanmaya gerek yok abi. Boss Attack Damage Boost bence kullanılmaz. Clan Expedition'larında böyle fark atmak için millete kullanılabilir mi bilemiyorum, tartışılır. Buna baktık. Debilitation. Değmez diyorum da ne boka yaradığını da bilmiyorum. Rezne. Baş dönmesiyle ilgili bir şey ama yine.
Bilen yazsın. <laughs> Silence Res Boost. Geç. Knockdown.
Defans galiba abi. Res olanlar.
Defans gibi bir şey değil mi? Hani yediğin yeme olasılığını mı düşürüyor? Öyle bir şey. Knockdown Res Boost. Aynı mantık. Buna baktık. Şu Legendary. Anasını satayım. Mining Boost yüzde on beş lan. Legendary kazma. Vay anasını satayım be.
yüz alıyorsan yüz, yüz on beş.
Hı. Bir tane item yapıyor böyle bunu. Bak bak bu lazım işte. Shadowless. Critic Attack Damage Boost yüzde dokuz Legendary item.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunun uncommon'u bile zor düşüyor galiba.
Evet, evet bu bunun uncommon'ı şeyden düşüyor. Boss'tan mı düşüyordu? Nereden düşüyor? Şey Expedition'dan düşüyordu.
Bir o, bir de onun altındaki bak.
Hı hı. Expedition'dan düşüyor bunların ikisi. Benim hatırladığım kadarıyla. Anasını satayım. Bu tam arbalist sistem biliyor musun? Bundan olduğun mu içinden geçersin. Lan lan ot bitmiş.
yüzde dokuz ya.
Sen ne diyorsun? Ağzını burnunu kırarsın milletin onunla. Öyle bir itemin olacak var ya. Bilmem kaç bin dolar. Direkt. Cash.
Bir de Legend'dan bahsediyoruz ya.
Sen ne diyorsun ya? Geç bunların.
Ha bak bunlar ucuzmuş.
Yok oğlum bunlar pazarda yok.
O gelse işte abi kim bilir kaç bin dolar.
Evet.
<laughs> Bu ne abi? Ben bunu ilk defa gördüm.
Ne bileyim ben de unique diyor. Unique effect. S P yüzde beş arttırıyor herhalde. Öyle bir şey bu.
on saniyede bir dolma süresi varmış.
Bunu hiç görmedim. Hiç görmedim bunu. Ne boka yarıyor bilmiyorum. yüzde on H P. Oha bunlar ne oğlum?
Bunlar yeni mi gelmiş?
Bilmiyorum ki, çok antin kuntin şeyler var. Oha skill attack damage boost yüzde yirmi. O ne lan? Üh.
on, on beş saniye diyor bak. on beş saniyede bir yüzde on beş verecek sana.
He. Yayından şey videodan önce yap bakmadım bunlara hiç he. <laughs> Vay anasını satayım, bunlar ne lan? Bunları biz de bilmiyoruz.
Bunlar şey mi acaba? E, gerçi Spirit Treasure bunlar da.
Ee,
Yok kazmaları diyordum.
yok yok bunların hepsini gösterdim ya, anlattık. Bunların hepsini sırayla anlattık hacı abi. Değil mi?
Vallahi güzel abi ya. İşte bunlardan düşürmek lazım.
İşte lazım.
Düşürdü mü bir de trade lazım.
<laughs> Düşsün de trade boş ver oğlum. Direkt okuturum yalnız trade düşerse.
Abi ben okutur gerekirse N F T karakter <laughs> satın alırım.
Ha okutur N F T çekeriz lan, ne uğraşacağız? <laughs> Ma
Hem de iki üç tane çekeriz yani o paraya.
tabii tabii. Şimdi elimizdekileri bir kodekse basalım abi. Craft kombi, kodeks diyorum, kombine. Belki bir şeyler çıkar. İki tane rare. Bana çıkma.
Hay maşallah.
Bana çıkma. A X P çıktı. Artı şey düştü. Benim karakterime çıkma. Buna çık. Tamam mı? <laughs> Epikler burada. Legendary'ler. Pardon, Allah söyletti.
<laughs> Eyvah eyvah.
<laughs> Yok anasını satayım İsmail. Maalesef. Maalesef ki yok.
Abi Spirit Stone'lar bu kadar. Yapmanız gerekenler belli ama kesinlikle bakın şuradan kesinlikle petlerinizi ayarlayın. Lucky drop'ları, mining'leri, e, X P zaten olmak zorunda ve boş power diyeyim. Hani H P ile dolu şey ayarlayın ve içlerini doldurun elinizden. Hani bu arada diyelim bir pete şuna ne var, var mı? Var. Şunu taktın değil mi? Taktın. Dolu şu an. Başka bir şey eklemeye kalktığın zaman bu kaybolur. Bilginiz olsun. Çantanıza geri gelmez. Hani Uncommon'da falan önemli değil de Epic, Epic'te falan bu hataya sakın düşmeyin. Zaten değiştirmezsiniz inşallah. Hani geri gelir diye alayım diye düşünmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle kayboluyor. Yok oluyor yani. Çok saçma geldi bana ama muhtemelen oyunun item azaltmak için politikası. Kesinlikle ve kesinlikle unutmayın bunları. Bunlar çok işinize yarayacak ve çok büyük farklar yaratacak karakterde. Videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomda ne olmasını istiyorsanız, neyi merak ediyorsanız veya şu videoyu çekersen daha iyi olur diyorsanız yorumlarda belirtin. Ki ona göre çekelim. Bu da bir arkadaşım fikriydi. Tanımıyorum kendisini. Çok teşekkür ediyorum buradan ona da. Sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.